İstanbul Modern'in açılış sergilerinden biri de Renzo Piano Yerin Ruhu başlığıyla şekillendirildi. Üç ana başlığa odaklanan sergide tabii ki merkezinde İstanbul Modern'in yeni binası mimari bileşenlerle birlikte ele alınıyor. Bununla birlikte Renzo Piano'nun kurucusu olduğu Renzo Piano Building Workshop'un Centre Pompidou'dan günümüze kadar yaptığı diğer binalarda izleyiciyle buluşuyor. Bu kapsamda müzelerden ve sanat kurumlarından bir seçki yaptık. Yeni binamıza ilişki kurulabilecek çeşitli projeler izleyiciyle bu anlamda da buluşuyor. Bununla birlikte yine aynı lokasyonda 2004 yılında açılan müzenin 4 numaralı antrepodan günümüze geçirdiği dönüşümde aynı zamanda sergide işlenen başlıklardan bir diğeri. Serginin merkezinde yer alan yeni binada bina tüm bileşenleriyle izleyiciyle buluşturuluyor. Bu kapsamda binanın taşıyıcı sistemi, mekanları, aynı zamanda Renzo Piano'nun çok önem verdiği cephe ve çatıdaki yansıtma havuzu da bütün detaylarıyla ele alındı. Renzo Piano Vakfı ile bir de kitap yaptık. İngilizce Türkçe ve İngilizce İtalyanca olarak hazırlanan kitapta yeni binanın tüm hikayesi okuyucuyla buluşuyor.
Mimarinin İnşası sergisi İstanbul Modern'in inşaat sürecine odaklanıyor ve tamamlanmış binayı da gözler önüne seren bir sergi. 2020 Aralık'ta günümüzün en önemli mimari fotoğrafçılarından Cemal Emden'i İstanbul Modern'in yeni müze inşaatını belgelemek üzere müzeye davet ettik. Ve bu süreden itibaren Şubat 2023'e kadar binanın geçirdiği aşamaları, malzemenin dönüşümünü, insan emeğini görünür kılan bir sergi ortaya çıkarmaya çalıştık. Sergimiz 4 bölümden oluşuyor. Mimari adını verdiğimiz bölüm binanın tamamlanmış hali. Aslında binanın ilk resmi temsili diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz fotoğrafla mimari arasında fotoğrafın icadından beri, 1839'dan beri çok sıkı fıkı bir ilişki mevcut.
Fotoğrafın en çok belgelediği konulardan biri. Bir tanesi portre, bir tanesi manzara resmi, bir tanesi de mimari. Dolayısıyla ikisi arasında fotoğrafın icadından itibaren önemli bir alışveriş var. Bazen hiç gitmediğimiz binaları sadece fotoğraflar üzerinden tanıyoruz ama mimari aslında çok daha katmanlı bir deneyim. Dolayısıyla biz mimari ile fotoğrafın ilişkisi üzerine düşünmeye de davet etmek istedik izleyicileri bu sergide. Dediğim gibi mimari bölümünde binanın tamamlanmış halini görüyoruz. Boşluğun sınırlandırılması arkamda gördüğünüz bölümde binanın geçirdiği aşamaları, biraz evvel de söylediğim gibi malzemenin dönüşümünü, sonuçta mimari tasarım son ürün aslında birçok aşamanın görünmez olduğu bir alan veya da an diyelim. Biz aslında burada yapmaya çalıştığımız bütün bu süreçleri an be an görüntülemek. Mimarinin inşası bölümünde de binanın hem dışarısıyla hem kendi içinde önemli öğelerin daha ortaya çıkarıldığı bir bölüm. En son olarak da çalışanlar bölümümüz var. Bu da genelde bütün bu mimari fotoğraflarda en görünmez olandır. Aslında bütün bu tasarımları ve malzemeyi son ürün haline getiren, kullanılabilir bir bina haline getiren ve mimariyi dönüştüren insan emeğini konu edindik ve onu görünür kılmaya çalıştık. Sergide 4 bölümde aslında birbirinden farklı ölçülerde fotoğraflar var. Zaman zaman boşluğun sınırlandırmasının olduğu gibi izleyici ileri geri hareket etmeye teşvik eden bir topografya yaratan bir sergileme yöntemi benimsedik. Bazen de çalışanlarda olduğu gibi insan ölçeğini taklit eden ya da insan şeklini taklit eden şekilde büyük şekilde bastık fotoğrafları ve izleyicilerle birebir fotoğrafların bir ilişkiye girmesini ümit ettik. Umarız sevecek izleyiciler.